Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. İngiltere Premier Lig'in 8. haftasında Cristiano Ronaldo'lu Manchester United'ı ağırlayan Leicester City, gol düellosu şeklinde geçen maçtan 4-2 galip ayrıldı. Leicester'da 90 dakika sahada kalan milli futbolcumuz Çağlar Söyüncü, takımını 2-1 öne geçiren golü kaydederken, diğer goller ise Tielemans, Vardy ve Daka'dan geldi. Kırmızı Şeytanların sayılarını ise Greenwood ile Rashford kaydetti. İngiltere Premier Lig'in 8. haftasında Leicester City ile Manchester United karşı karşıya geldi. Ev sahibi Leicester, güçlü rakibini 4-2'lik skorla mağlup etmeyi başardı. Leicester'da 90 dakika sahada kalan milli futbolcumuz Çağlar Söyüncü, 78. dakikada takımını 2-1 öne geçiren golü kaydetti. Tilkilerin diğer sayıları 31'de Youri Tielemans, 83 Jamie Vardy ve Patson Daka'dan geldi. Kırmızı Şeytanlar'da Mason Greenwood ve Marcus Rashford'un golleri mağlubiyeti önleyemedi. Ligde 4 maç sonra kazanan Leicester puanını 11'e çıkarırken, galibiyet hasreti 3 maça çıkan Manu ise 14 puanda kaldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.